Bir uykuyu cananla beraber uyuyanlar, ömrün bütün ikbalini vuslatta duyanlar. Bir hazı tükenmez gece sanmakla zamanı, görmezler ufuklarda şafak söktüğü anı. Gördükleri rüya ezeli bahçedir aşka. Her mevsimi bir yaz ve sen rüzgarı başka. Bülbülden o eğlencede feryat işitilmez. Gül solmayı mehtap azalıp gitmeyi bilmez. Gök kubbesi her lahza bütün gözlere mavi. Zenginler o cennette fakirlerle müsaade. Sevdaları hülyalı havuzlarda serinler. Sonsuz gibi bir fiskiye ahengini dinler. Bir ruh o derin bahçede bir defa yaşarsa, boynunda onun kolları, koynunda o varsa, dalmışsa onun saçlarının rahisiyle, sevmekteki esunu duyar her nefesiyle. Yıldızları boydan boya doğmuş gibi varlık, bir mucize halinde o gözlerdendir artık. Kanmaz en uzun Buse'ye öptükçe susuzdur. Zira susu satan zevk o dudaklardaki tuzdur. İnsan ne yaratmışsa yaratmıştır o tuzdan. Bir sır gibidir az çok ilah olduğumuzdan. Onlar ki bu güller tutuşan bahçededirler. Bir gün nereden hangi tesadüfle gelirler. Aşk onları sevk ettiği günlerde kaderden, rüzgar gibi bir sevk alır doldukları yerden. Geldikleri yol ömrün ışıktan yoludur o. Alemle bir akşam ne semavi koşudur o. Dört hatlı o gerdüğüne gelirken dolu dizgin. Sevmiş iki ruh ufku görürler daha engin. Simalar her lahza parıldar bu zeferle. Gök her tarafından donarır meşalelerle. Bir uykuyu canınla beraber uyuyanlar, varlıkta bütün zevki o cennette duyanlar. Dünyayı unutmuş bulunurken o sularda, zalim saat ihmal edilen vakti çalar da. Bir an uyanırlarsa leziz uykularından, baştan başa her yer kesilir kapkara zindan. Bir faciadır böyle bir alemde uyanmak. Günden güne hicranla bunalmış gibi yanmak. Ey talih, ölümden ne beterdir bu karanlık. Ey aşk, o gönüller sana mal oldular artık. Ey uslat, o aşıkları esuna rahmet. Ey tatlı ve ulvi gece, yıllarca devam et.